Derhal işlem yapılmazsa Sağlık Bakanlığı'nın önünde alkışlama eyleminin kralını yapacağım. Bakın buradan net, bu bir tehdit falan değil. Alkışlama nasıl olur? Sağlık Bakanlığı'nın önünde yapacağım. Derhal işlem yapacaksınız. Dün televizyonlarda uzman çavuş sağlıkçıyı dövdü, uzman çavuş doktoru darp etti. Uzman çavuş olmuş ama adam olamamış diyenler aynı televizyonda, aynı ulusal basında doktor olmuş ama adam olamamış diyecekler. Tek kurtuluş yönünüz bu. Açık net söylüyorum. Bir arbede oluşmuşla falan kurtaramazsınız. Uzman çavuş olmuş ama adam olamamış diye ulusal basında haber yapanlar, doktor olmuş ama o da adam olamamış diye haberi paylaşacaksınız. Paylaşmazsanız bakın ben sizlere neler yapıyorum. Her gün sizi Türkiye'nin sosyal medyasına taşırım. Haber yaptırmam size. Doğruyu gerçeğiyle.